OYAK üyeleriyle OYAK çalışanları ve yakınları için hazırlanan OYAK Doktorum yeni mobil uygulamasıyla şimdi daha kapsamlı, daha pratik ve daha akıllı. Kendiniz ve yakınlarınız için OYAK platform üzerinden oluşturacağınız kullanıcı ile dijital sağlık asistanı OYAK Doktorum'un yeni ve akıllı özelliklerine erişebilirsiniz. Yeni uygulama üzerinden doktor bilgilerine ulaşabilir, dilediğiniz doktordan randevu alabilir, branş doktorları ve sağlık danışmanlarıyla kolayca görüntülü görüşme başlatabilirsiniz. Doktor veya randevu dediğinizde sesli asistan sizi anlar ve telesağlık bölümüne yönlendirir. Dijital sağlık asistanınız OYAK Doktorum sağlığınızı çok daha yakından takip eder. Nabız, tansiyon, kan şekeri gibi ölçümlerinizi kaydedip değişim grafikleri oluşturur. Dilerseniz sisteme eklediğiniz sağlık dokümanlarınızın fotoğraflarını doktorunuzla paylaşmanızı sağlar, kaydettiğiniz ilaçların saatini hatırlatır ve ilaç etkileşimleri konusunda sizi uyarır. Tüm görüşmeleriniz ve bilgileriniz Kişisel Verilerin Korunması Kanunu güvencesi altında sizin ve doktorunuz arasında. Dijital Sağlık Asistanı OYAK Doktorum sizin ve sevdiklerinizin her zaman yanında. Çünkü sağlık en büyük varlık.